Yapılmış şeyler. Viskiler. 70'lik Jack Daniels 86 zloty. Burada değişik likörler var. Cinler. Burada en çok denemeye çekindiğim şey Spirytus denilen bir vodka. %95 alkol oranı var. Ama şu an göremiyorum burada. Görürsem bir gün onu da çekerim. Burada şaraplar var. Fiyatları görüyorsunuz. İşte Spirytus. %95 alkol oranı. 1 litrelik Red Label 63 zloty'ymiş.